Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni Brawl Pass Plus alacağız arkadaşlar. İlk önce size şöyle bir avantajlarını göstereyim. İlk önce sanırım sadece bu sezon için her gün ekstra ikinci bir hediye alacaksınız arkadaşlar. Sonra görevler kısmında da şeyler var. Bu sezon 200 yerine 400 jeton bir savaş DP'si biriktirebilecek. Ve ekstra bir tane görev olacak arkadaşlar. Günlük. Bir de ekstra Brawl Pass görevleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle PES'e göstereyim, ben biraz kastım. Video çekmem biraz uzun zamanımı aldı. Yani uzun zamanımı aldı derken yani ayarlayamadım video. O yüzden şu an çekiyorum. Gördüğünüz gibi bakın, Spike'ın çorabı hala orada duruyor arkadaşlar. Yani Brawl Stars uzun zamandır kaybetmediği tek şey bu Spike'ın çorabı oldu sanırım. O zaman direkt Brawl Pass Plus'ımızı aktifleştirelim. Evet arkadaşlar, Brawl Pass Plus'ımız aktifleşti. Vay oğlum dur lan, 20. kademeye kadar geldik arkadaşlar. Bayağı bir şey açıldı. O zaman ilk önce star hediyeleri hariç her şeyi toplayalım. Ondan sonra star hediyelerini açarız. Kredileri toplamayacağım tabii ki. Görüyorsunuz böyle bir tane oyuncu rozeti veriyor. Mücevherleri alamıyorum. Sınırım var. 1000 altın. 1000 altın. Bir tane kızgın rozet. Burada 10 elmasımız var. Arkasında Brawl Pass Plus'a özel 10 elmas daha var arkadaşlar. Yani toplam buradan 30 elmas aldım bir anda. Burada 1000 güç puanı var. Arkasında Brawl Pass Plus özel 1500 güç puanı var arkadaşlar. Bunlar bayağı iyi, hesabı maksamanıza bayağı yardımcı olur. Eğer durumunuz varsa alın. Burada gülen bir tane emojimiz var. Burada like pinimiz var arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın bu arada. Burada 1000 altın var. Şuradan da 1000 altınımızı toplayalım. Burada bir tane şaşıran pin var. Bunu da aldık. 10 elmas. Arkasında 10 elmas. Altta 10 elmas. Toplam burada da 30. Buradan 1000 altın. Aşağıdan da 1000 altın. Şu an 16.000 altınımız oldu arkadaşlar. Bayağı fazla var. Aa, buradakini unutmuşuz. Burada da 1500 altınımız varmış arkadaşlar. Yani 17.500 altınımız oldu. O zaman star hediyelerimizi açalım. İlkten Süper Ender geldi. Sıkıntı yok.
İkincimizi açıyoruz. Bundan Ender geldi. Krediyi ne yapayım arkadaş? Hadi be. 11 efsane falan var. Bir şey var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Destansı yükseldi. Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi geldi videoda. Gözünüzün önünde efsanevi çıkarttık. Açalım ve bulun yıldız. Ya abi ya. Abi ciddi misin ya? Ya bu kanka ayıp ya. Vallahi ayıp abi. Yıldız gücü de vermezsin be. O kadar videodayız. Heyecanlandık. Aga be. Bundan ender. Efsane vermez bir daha. Bundan da süper ender verdi. Çok bir işe yaramıyor. Destansı gizemli hadi. Arkadaşlar bir efsane bir gizemli çıktı. Ne oluyor ya? Arkadaşlar Ajan P çıktı. 29 taşlık bu kostüm ama amacım kostümlerin hepsini almak olduğu için çok sevindim şu an buna. Kullanmayacağım ama yine de sevindim. Son star hediyemizi de açıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle Brawl Pass'i göstereyim. Burada bir tane sprey var. Yine bayağı şey var. Arkadaşlar burada istediğiniz destansıyı seçebiliyorsunuz. Eğer sizde destansı yoksa hatta direkt 1000 krediyi de tercih edebiliyorsunuz. Ben direkt buradan 1000 kredi alacağım çünkü benim karakterlerim full. Hiçbir işime yaramayacak. Şöhrete gidecek. Buradan yine 30 elmasımız var üst alt toplam. Burada üzücü bir tane üzgün pinimiz var. Burada bir tane böyle Colt gibi sanırım bir tane pinimiz var. Burada kalpli pin var. Burada yine 30 elmas var. Burada da 30 elmas var. Burada alkış pini var. Burada oyuncu simgemiz var ve 46. kademede Kiro Pavlet alıyoruz arkadaşlar. Kiro'ydu sanırım. Aynen Kiro Pavlet. Burada hangisiydi? Midori Pavlet. Burada da pembe Pavlet. Bir de en sonda böyle birinci diye bir tane ünvan alıyoruz arkadaşlar. Bu ünvanı profilimize falan kullanabiliyoruz. Ve burada 50. kademede bir tane efsanevi star hediyesi var. Bu herkesle aynı, değişmez. Arkadaşlar peki yorumlara yazın sizin en sevdiğiniz Colette rengi hangisi? Mavi mi, sarı mı yoksa pembe mi arkadaşlar? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın.
Şöyle isim renklerimize falan da bakalım. Dur, şunları merak ediyorum ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekstra görevim gelmiş ve buradaki bar 400'e dolmuş. Ücretsiz şeyimiz vardı, onu da alalım. İkinci günlük ücretsiz hediyemiz arkadaşlar. Yani her gün artık iki tane ücretsiz ödül alacağım. Sizin de durumunuz varsa alabiliyorsanız kesinlikle alın arkadaşlar. Bayağı bir öneriyorum bunu. Bayağı güzel bir şey. Ve şu an 284 elmasım oldu artık. Bu şekilde bayağı elmas da kasabileceğim. Altta 50, yukarıda 50 olmak üzere tam olarak kaç oluyor? Bir saniye arkadaşlar. Hesaplayamadım. Aynen 150 tane elmas var arkadaşlar. Brawl Pass Plus alırsanız 150 elmasınız sizde. Ama ben şeylere bakamadım lan. İçeriklere bakamadım. Kaldık böyle. Burası da böyle. Arkadaşlar o zaman hemen yan hesabıma geçiyorum. Eski Bora hesabıma geçtim. Yan hesabım bu da. Şuradan şöyle etkinleştir diyelim. Şuraya bakalım. Arkadaşlar PES avantajları özel kromatik at. Bunu PES alırsınız alacaksınız. Özel kromatik at her gün ekstra dükkan hediyesi, her gün 2 kat savaş DP'si, her gün ekstra görev, özel sezonluk görevler. Arkadaşlar Brawl Pass'ı alırsanız 8000 altın, 2000 güç puanı, 1000 kredi, 2200 mücevher, 50 elmas, özel kostüm, pembe povlet, rozet seti, oyuncu simgesi ve sprey. Ama eğer Brawl Pass Plus alırsanız arkadaşlar yine savaş çalışabiliyorsunuz. 25. kademedeyiz sanırım. 11.000 altın, 3500 güç puanı, 1000 kredi, 3700 mücevher, 100 elmas. Diğer kostümlerde Kiro Paulet ve Midori Paulet, rozet seti, oyuncu simgesi, sprey, kroma kostümler. Dediğim gibi onlar Midori Paulet ve Kiro Paulet. Özel oyuncu ünvanı arkadaşlar. Bunları muhtemelen bir daha asla alamazsınız. Anında %20 ilerleme. Bu nasıl oluyor tam anlamadım ama. Arkadaşlar siz diyelim ki Brawl Pass normal bir Brawl Pass aldınız.
Ama Brawl Pass Plus'ı da çok istiyorsunuz. Bunun için şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Pass aldıktan sonra Brawl Pass Plus'ı da yükseltebilirsiniz. Tam fiyatını bilmiyorum ama mantık açısından bakarsak 100 110 TL falan olur Brawl Pass Plus'ı yükseltmek, çünkü aradaki fark öyle. İstediğiniz destansı savaşçıyı da açabilirsiniz. 25. kademede değil mi? Evet, 25. kademede. Bu arada artık Brawl Pass'ler 50. kademeye kadar olacak arkadaşlar. Şöyle hemen kendi hesabıma geçeceğim. Kendi hesabıma. <coughs> Hızlıca şu bulun yıldız gücüne de bir bakalım. Neymiş? Bul %60 sağlığın altına düştüğünde silahın doldurma hızını iki katına çıkarır. Güzel. Ama yine ben diğerini kullanacağım arkadaşlar. Diğeri daha işlevli bence. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Hatta yok, Cowboy Billy'yi almayacağım. Şöyle bir tane boss savaşı mı girsem ya? Yok, boss savaşa girmeyeceğim, uzun sürer. Bir tane tek hesaplaşma gireceğim. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olsun. Bu arada sizin bu sezon en sevdiğiniz kostüm hangisi? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şöyle yok olup gideceğim Brock'un yanına. Ama sanırım bunlar bot. Oğlum nasıl vuruyorum? Daryl. Hayır. Tuttum. Ya Daryl. Tamam arkadaşlar, Daryl aldı. Şuradan hızlıca yüklerimizi kıralım. Bu ketin mekaniği çok garip. Alışmam uzun sürebilir ya. Ama şöyle şu şelin üstüne atlarım. Tamam, şu ortadaki yükleri alalım, sonra son adama gidelim. Diyecekken son adam Rico bize geldi. Mükemmel bir şekilde aldık arkadaşlar birimizde. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala dur bir saniye. Yok, gelmedi ya yine kademe. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.